Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir şey yapmayacağız. Bugün ben söyleyeceğim arkadaşlar, merak edenler ise dinleyecek. Arkadaşlar, birçoğunuz sormuş. Askeri sunucu ne oldu? Askeri sunucu ne oldu? Arkadaşlar, şimdi biz dandik sunucu yapmamak için arkadaşlar birazcık geç tutuyoruz elimizi. Ama sizlere şunu söyleyeyim. Görüp göremeyeceğiniz en güzel askeri sunuculardan bir tanesine sahip olacağız. Arkadaşlar, biz milletin sunucularını çalmıyoruz. Biz milletin sunucularına bakarak özenmiyoruz. Arkadaşlar, gerçek anlamda söylüyorum size, açık açık konuşacağım. Özel olarak arkadaşlar parayla paket yaptırıyorum. Onun süresini bekliyorum arkadaşlar. Ama gerçekten efsane olacak. Hani ucuz bir miktar değil arkadaşlar. Ben fiyatını kesinlikle söylemek istemiyorum. Ama arkadaşlar sunucu gerçek anlamda 10 numara 5 yıldız olacak. Sizlere şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sunucuyu Discord adresini de aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Sunucu açılışında herkesi bekliyorum arkadaşlar. Dost, düşman, hasım, kim kim varsa gelebilir arkadaşlar. Herkese kapımız açık. Ama gerçek anlamda mükemmel bir askeri sunucu olacak arkadaşlar. Onun da tanıtım videosunu çekeceğim. İnşallah bir hafta içerisinde bitiş yapılacaktır. Bitiş olacaktır arkadaşlar. Açılışı sizleri bekliyorum. Açılış için çok sabırsızım arkadaşlar. Onun da haberini vereyim sizlere dedim. Başka konuşacağım hiçbir şey yok arkadaşlar. Onun Discord adresini bırakıyorum arkadaşlar aşağı kısma. Sizleri bekliyorum. Sizleri seviyorum. Açılışını da inşallah Discord adresinden ve YouTube kanalımdan göreceksiniz arkadaşlar. En kısa zamanda açacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.